Şimdi biraz da size solistler hakkında bir şeyler söylemek isterim. Solistlik iddialı bir tercih. Yani bir sanatçı eğer solistlik kariyer yapıyorsa, ben bunun kitabını yazdım. Tek başıma seyircinin önünde sanatımı icra eder, onları da etkilerim, kendime hayran bırakırım iddiasındadır. Dolayısıyla biz orkestracılarda da böyle iddialı kişilere karşı tolerans şeyimiz, yani tolerans kredisini biraz düşük tutarız, öyle değil. Madem iddialısın o zaman yap bakalım. İyi bir solist entelektüel ve müzikal birikimiyle sanatını birleştirebildiği anda tabii ki topluluğu etkileme şansı daha fazla oluyor. Ve bu da dolaylı olarak orkestranın performansını da etkiliyor. Yani öyle bir his ki bu. Çok iyi çalan, yani sizi şuradan alıp götüren bir soliste siz de en iyi şekilde eşlik etmek istiyorsunuz. Bu farkında olmadan gelişen bir olay. Böyle bir etkileşim. Sanatın tümünde vardır etkileşim. Bizim müzikte de var tabii bu aynı şekilde. Bir şefin orkestra için ne kadar önemli olduğunu size gene böyle ufak bir anekdotla anlatmak istiyorum. Ruşen Güneş var, viola sanatçımız. Yaşamını İngiltere'de sürdürüyor. Ruşen Güneş birçok ülkelerde daima, birçok orkestralarda hep kilit pozisyonlarda görev yapmış bir sanatçı. English Chamber Orchestra'da, Royal'da hep viola grup şefi olarak çalışmış bir sanatçı. Gerçekten yetkin bir sanatçı. Bir gün bunlar gene ünlü bir şef, Kurt Sanderling var. Provasında adam provaya başlamış. 5 dakika sonra durdurmuş orkestrayı. Demiş ki, sizin bu kadar can sıkıcı çalacağınızı hiç düşünemezdim demiş. Ruşen Güneş de oradan kalkmış. Üstad demiş, biz profesyonel çalgıcılarız. Siz forte vurursanız forte çalarız. Mezzo forte vurursanız mezzo forte. Piyano vurursanız piyano çalarız. İstediklerinizi istediğiniz şekilde vurursanız biz de ona göre çalarız. Ama siz de can sıkıcı vurursanız biz de can sıkıcı çalarız. Şefin gerçekten önemi çok büyük bu bağlamda orkestra üzerinde. Bir enstrüman çalmak aslında bir sanat değil bence. Çünkü sanat yaratıcılığı olan bir şeydir. İçinde yaratıcılık barındıran bir şeydir. Yani enstrümanı, notayı baştan sona kadar yazdığı gibi çalmak ancak bence zanaat olabilir. Zanaat nedir? Yaptığın işi en iyi şekilde yapmak. Ortada iş duruyor. Çerçevesi belli. Bunu en iyi şekilde kotaracaksın. Bu zanaattır. Eğer ki Kendi yorumunla, müzikal birikiminle, altyapınla ve tekniğinle ruhunu birleştirebiliyorsan orada zanaat sanata dönüşmeye başlıyor. Benim görüşüme göre. Yani diğer bir deyişle sanatçının yorumu ruhuyla birleştiği anda buluştuğu düzlem sanat. Zaten bu noktadan sonra da sanat başlıyor. Sonuç olarak çünkü sanat ayrıntılarda gizli olan bir şey. Her ne kadar küreselleşme çağında yaşıyorsak da ülkeler arasında ya da farklı coğrafyalar arasında aynı eserlerin farklı şekilde yorumlandığını da görüyoruz. Örneğin bir Çaykovski senfoniyi Leningrad'da başka türlü çalıyorlar, Paris'te başka türlü çalıyorlar. Hatta bir Rus şef bize demişti ki bir prova esnasında, siz Çaykovski'yi çok abartarak çalıyorsunuz. Gerek yok buna. Zaten Çaykovski'nin müziği çok abartılıdır. Onu olduğu gibi çalın, o yeterli demişti. Ruslar gerçekten Çaykovski'yi olduğu gibi çalarlar. Yani böyle o Rusya'nın, Sibirya'nın soğuğunu hissedersiniz ama müzik o kadar sıcaktır ki o yeterli olabiliyor yani. O kadar bir şey yeterli olabiliyor. Mesela bir Avrupa orkestrası ile bir Amerika orkestrası arasında da fark vardır. Bu müziği algılama, melodiyi tanımlamayla ilgili bir şey. Aynı zamanda coğrafyanın ses idealiyle de ilgili bir şey. Ses ideali, yani neyi kastediyorum ses idealinden? Size mesela şöyle söyleyeyim. 17 çeşit zurna var. Türkiye'deki zurna ince sesli bir zurnadır ve şu kadardır. Bosna'daki bu kadardır ve daha kalındır. Orada ince sesli zurnayla çalmıyorlar. Ya da bir İtalyan belcanto sanatçısını düşünün. Kadife sesli, pırıl pırıl. Bir de Fransız şeyini düşünün. Mesela Edith Piaf'ı düşünün. Buğulu, hışırtılı, erotik bir ses. Bu ses idealiyle ilgili bir şey. Aynı durumu bestecilerin yapıtlarında da görüyoruz. Örneğin bir Rossini'nin yaylı sazlar sonatlarını düşünün. Öbürü taraftan Debussy'nin La Mer'ini düşünün. Çok farklı tınılar ve renkler. Bir de şu var. Bazı ülkelerde aynı eserler farklı şekilde üretilmiş çalgılarla çalınabiliyor. Örneğin sadece Viyana'ya mahsus nefesli çalgılar var. Bu çalgıların adları farklı değil. Bunlar da obua, fagot, tuba, trompet, trombon vesaire. Ancak bunların yapımında ciddi farklılıklar var.
Size bu konuda bazı fotoğraflar göstereceğim. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Orchestre de Paris'in obuasıyla Viyana Filarmoni Orkestrası'nın obuası çok ciddi farklar olan, çalış tekniği açısından da farklar olan iki enstrüman ve bu enstrümanların tınısal özellikleri de farklı. Bu da ses idealiyle ilgili bir şey. Dolayısıyla bu farklı tınılar orkestralarda da farklı bir toplam tını doğuruyor. Böylece iyi eğitilmiş, bu işte çok ilgili bir kulak ki sizlerin hepiniz böylesiniz. Örneğin Rus orkestrasıyla bir Fransız orkestrası arasındaki farkı örneğin bir Tchaikovsky senfonide en azından bu Rus orkestrası, bu Orta Avrupa orkestrası ya da bu bir Amerikan orkestrası, brassları dinleyerek bu bir Amerikan orkestrası diye hissedebiliyor zamanla. Çekmek istiyorum. Şimdi buna bakın. Bakın bir de buna bakın. Şimdi burada ne fark var? Bir kere burada tuşlar diyelim farklı. Piston şeklinde çalışıyor. Ayrıca burada boru uzunluğu daha fazla. Yani şuradaki boru uzunluğu yetmiyormuş gibi burada da tam iki tur atan bir ilave boru var. Boru uzunlukları daha fazla. Şimdi şuna bakalım. Şimdi burada grafik olarak yapılmış. En sağdaki Fransız obuası, ortadaki ve soldaki Viyana obuası. Yalnız en soldaki 19. yüzyılda kullanılan Viyana obuası. Ortadaki bugün çalınan, tabii mekaniklerini daha sonra göreceğiz. Bu sadece borudan bahsediyorum. Bu bugün çalınan ortadaki Viyana obuası, sağdaki de Fransız obuası. Bakın şimdi dikkat edin. Bir kere şuralarında ciddi farklılıklar var. Şurasında. Bunda düz. Kalak dediğimiz açılımlarında ciddi farklılıklar var ve boyunda farklılık var. Gene şimdi bu Fransız obuası yaygın olarak kullanılan, Türkiye'de de çalınan bu. Şöyle bir mekaniği gözünüzde canlandırın ve borunun şekline bir bakın. Bu da Viyana obuası. Daha az mekanik var üstünde.